Turnuva.
Faydası yok. Pusulayı şarj edemiyorum. Yeterli enerjim yok.
Nasıl hissettiğini biliyorum. İşte bir logo al.
Teşekkür ederim. Hayır sağ ol Trek. Saf ışık enerjisine ihtiyacım var. Gidip ormanda biraz meditasyon yapacağım.
Peki ya biz? Seni mi bekleyeceğiz? Çok sıkıcı.
Siz tafla oynayabilirsiniz. Kule?
Ha? Taflıya bayılırım.
Bir şey var çocuklar. Sanırım Voidus bir Gormiti çağırdığınızda bunu hissedebiliyor. Yani bir Gormiti çağırmayın lütfen.
Ben kırmızıyım, tamam mı?
Aa, hiç sanmıyorum. Her zaman kırmızıyla ben oynarım.
Sakin ol Rif. Bu oyun zaten acemiler için. Buz Krallığı'nda biz turnuva düzenleriz.
Wow, bir turnuva yapmak istiyorum.
Tek seferde birden fazla Gormiti'yi çağıramayız.
Kulede olduğumuz zamanlar hariç.
Ama AoKi çağırmamızı...
AoKi bir Gormiti çağırmayın dedi. Biz bir tane çağırmayacağız.
Dört tane çağıracağız. Ortaya çık Vulkan.
Ortaya çık Zefir.
Ortaya çık Karak.
Ortaya çık Akilos.
Bunun anlamı ne?
Bizi kuleye çağırdınız. Gardiyanın emirlerine uymadınız.
Turnuvada yarışmak için mi?
Ve hangi elementin en güçlü olduğuna karar vermek için mi?
Ee, evet.
Aa.
Heh, harika bir fikir.
Buz, hadi kırılmaya hazırlan.
Sizi mahvedeceğiz.
Evet.
Kulede ani bir enerji parlaması oldu. Red!
Ne?
Neler olduğunu öğren ve hemen bana haber ver.
Evet Karanlık Lord Lord Voidus.
Ah, nefes al, nefes ver. Ormanın huzurunu hisset. Işığı hisset.
İşte bu çok güzel. Rüzgara karşı buz, ateşe karşı kaya olacak.
Pekala güçlü yarışmacılar, bu turnuvada tek bir kural var. Ringin dışına ilk adım atan savaşı kaybeder.
Saygıdeğer koruyucular ve gormitiler. Ve bu köşede buz.
Hı.
Rif, köşe yok ki. Bu bir daire.
Ve diğer yuvarlak köşede rüzgar.
Önce güzelce bir ısınalım ki sakatlanmayalım. Hı, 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 hı.
Onlara buzun gerçek gücünü göstereceğiz. Buzul mızrak.
Ah, hayır. Iskaladı. Ah, serin bir esinti. Hayır.
Bu rüzgarcılar hiçbir şey ciddiye almıyorlar.
Öyleyse onlara ciddi olmayı öğretelim. Odaklan.
Iıaa!
Esniyorum, esniyoruz, esniyorlar.
Şey, Aaron, Aaron.
Şimdi.
Şimdi buzul mızrak.
Ve yere eğil.
Ha?
Bu da ne? Hı? Hı?
Hey, baksana bize ne yaptın?
Buz takımı dışarı.
Ne?
Ha? Maça bensiz mi başladınız?
İnanılmaz. Rüzgar ilk roundu kazanıyor.
Yaşasın, bu çok kolaydı.
Hayır.
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Çok çekişmeli bir taflu oyunu olmalı.
Aha, burada ne varmış? Güçsüz olan ve o uyuz koruyucular etrafta yoklar. <laughs> O da gardiyanı götürdüğümde Voidus'un yüzünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Ve buza karşı kolay bir zaferin ardından...
Bu sayılmamalıydı.
Bir sonraki yarışta kaya ateşe karşı. Seyirciler bunu sevdi. Aa!
Adil oynayalım ve centilmence olsun, tamam mı?
Tabii. Sportmence bir davranış her zaman...
Hmm. Hmm.
Magma akışı.
Hey! Odaklan Trek.
Hı?
Ateşçilerin tuzaklarına karşı dikkatli ol.
Hı?
Kaya dalgası.
Onlara ateşin gücünü hissettirmenin zamanı geldi.
Oo, anlaşılan iki tarafın güçleri birbirine eşit. Gerilim, heyecan, drama.
Saldırılarınıza sonsuza dek dayanabiliriz ateşçiler. Kaya asla hareket etmez.
O haklı. Ama...
Hı? Kıpırdamaz Karak'ın birkaç zarla alt edilebileceğini mi sandın? Hı?
Trek!
Bu kabul edilemez bir hal alıyor.
Ha? O nereye gitti?
Kaya dışarı. Ateş takımına bir puan.
Ah!
Gerçek bir Gormiti asla böyle savaşmaz.
Yanlış. Gerçek bir Gormiti her fırsatı değerlendirir.
Kurallara tamamen aykırı.
Rüzgar ve ateş takımları çok kurnaz.
Kırmızı parçaları istemiştim ve sana kırmızıları verdim. Diğerlerini de. <laughs>
Bizim en iyi olduğumuzu kabul edeceksiniz.
Hayır, en iyisi biziz. Siz sadece kurnazsınız. En iyisinin biz olduğunu biliyorum.
Diyor ki.
Çocuklar, ben size ne dedim? Hı? Gormiti çağırmayın demedim mi?
Aa, ee, okey. Meditasyon nasıl gidiyor?
Biz sadece ciddi bir tafla oyunu oynuyorduk.
Oh, evet, gerçekten çok heyecanlı.
Şşt, konsantre olmam gerekiyor.
Hmm. Tamam, sadece biraz sessiz olun.
Neredeyse yakalanıyorduk.
Turnuvayı iptal etmek kötü olurdu.
Sizin için en iyisi olurdu herhalde.
Evet, arkanıza mega bir tekme yerdiniz.
Sen kiminle konuştuğunu
evet, sana söyledim.
Ama.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kurnazlar. Hey,
Ben bilmiyorum ki ne yapacağız.
Seni hile
Dikkatli olmalıyız tabii. Yani elimizden gelen neyse yapalım derim.
Sessizliğe ihtiyacım var.
Hayır, ben bunu bilmiyorum.
Seni yakaladım.
Burada neler oluyor böyle?
Şey, bir tafla oynuyorduk ve tabii...
Ya! Kapıyı açık unutmuşsun seni şapşal küçük gardiyan. Ne?
Ve şimdi de Darkanlarla savaşıyoruz.
Ha! Buzul mızrak.
Ne?
Kaya dalgası.
Ama...
Rüzgar fırtınası.
Bekleyin.
Magma topu.
Bu haksızlık.
İyi iş.
Hı.
Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Hmm.
Gördün mü? Darkanlarla savaşıyorduk. Bize güvenmelisin.
Size güveniyorum. Duvarda neden bir turnuva tabelası olduğunu bana açıklayacağınıza güveniyorum.
Ha?